Bu videoda basit bir tasarımı H T M L sayfasına nasıl dönüştüreceğimizi göreceğiz. Burada benim text'ten oluşan bir Figma dosyam var. Şimdi bunun aynısını bir H T M L sayfası olarak yapacağız. H T M L tagleri için W üç Schools, bunu, e, videonun altına koyacağım link olarak. Burayı kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hem burada implementasyona başlamadan önce birazcık design dosyamızı inceleyelim. Burada bir tane ana başlık var. Üç tane alt başlık var ve her bir alt başlığın altında da mesela burada bir tane paragraf var. Burada sırasız bir liste yapısı var ve burada da yine bir tane paragraf var. Başlıklar H tagi ile gösteriliyor ve bu tagler arasında bir hiyerarşi var. H bir en büyük, H altı en küçük olacak şekilde H birden H altıya doğru başlıklar küçülüyor. Şimdi bizim dizaynımıza gelecek olursak Welcome to my portfolio bir H bir, e, tagi olarak gözüküyor. O yüzden buna bence H bir diyebiliriz. Bir alt başlığa da diyebiliriz. Şimdi öncelikle şunu bir Open with Live Server diyelim. Ne dedik? Welcome to my portfolio H bir olacak şekilde. Şunu şöyle kopyalayalım. About me H iki demiştik. Şunu alıyoruz. Şimdi About me'nin altında bir tane paragraf var. İçin H T M L'deki P tagini kullanabiliriz. Onu da hemen buradan aratalım. Gidelim burada. Bunu kopyalıyoruz. Bu şekilde ve içine kendi textimizi yazalım. Şimdi burada end'den sonra aşağı geçmesini istiyorsam ben şuraya bir tane B R tagi koyuyorum ve bu aslında bundan sonraki her şeyi bir sonraki satıra yaz demek. Şimdi tekrar buraya gelirsek yine bir tane H iki taginin içinde alt başlığımız var, projects olan. Pardon.
Yazdık. Altında da bir tane sırasız liste var. Sırasız listeler H T M L'de U L tagi ile e, gösteriliyor. Ve bunun içinde de bir tane her bir elementi e, ifade eden bir li tagimiz var. Hemen onu da şuradan bunları kapatabiliriz. U L tag olarak aratalım. Burada aslında bu yapıyı buradakini direkt kullanabiliriz. Sadece içini değiştirmemiz gerekiyor. Şuraya gelelim. Bunu bu şekilde yapıştırdık. Şimdi ilkini alalım. Şurayı şu şekilde düzeltelim. Bu sırasız listemizden sonra yine bir tane H iki tagimiz var. Bunun içinde de skills başlığımız var. Ve tekrar bunun altında bir tane paragraf var. Şöyle alalım. İçinde değiştirirsek minik dizaynımızı tamamlamış olacağız.